Uzak Şehir dizisinde bu hafta herkesin dengesi bozuluyor. Sadakat sınır tanımıyor. Şimdi de Mine'yi konağa getirerek Alya'yı devre dışı bırakmaya çalışıyor. Ama Alya ve Cihan bu oyunu sessizce izlemeyecek. Sadakat ise kendi veliahtını çoktan seçmiş gibi. Öte yandan Demir ve Kaya arasındaki gerilim tırmanıyor. Demir'in içinde büyüyen intikam sadece onu değil, çevresindeki herkesi yıkıma sürüklüyor. Artık Nare, Şahin'den uzak durmak zorunda. Ama Şahin kolay kolay vazgeçmeyecek. Kaya artık dayanamaz, intihara kalkışır. Demir engel olmak ister ama artık her şey için çok geç. Ve en büyük bomba, Boran'ın katili Ecmer mi? Tüm oklar artık Ecmer'in üzerine dönmüş durumda. Bu arada Mine, doğacak çocuğun cinsiyetini erkek olarak açıklamış olabilir. Ama asıl soru şu, bu çocuk Cihan'dan mı yoksa Demir'den mi? Mine'nin sarhoş olduğu gece Demir'le birlikte olması bu ihtimali ciddi şekilde değiştiriyor. Mine şimdi Sadakat'i de arkasına alarak her yolu denemeye başladı. Oyunlar büyüyor, gerçekler daha da karmaşık hale geliyor. Tüm detayları kaçırmamak için videoyu beğen, yorum yap ve abone olmayı unutma.